Çocuklara sözümüz tazminat kalacak. Çocuklara sözümüz tazminat kalacak. Kıdemin bekçisi Novares işçisi. Kıdemin bekçisi Novares işçisi. Dokunma kıdeme, gideriz greve. Dokunma kıdeme, gideriz greve.
İşçi sınıfının hakkı olan ve diğer haklarla kıyaslandığında en eski kazanımlardan biri olan kıdem tazminatı için hükümetin basına yansıyan iki modelden birini hayata geçirme niyeti ve gayreti var. Her iki model de bugüne dek kıdem tazminatının ele alınış şeklinden bütünüyle koparılmış halde öneriliyor.
Susma, haykır, kıdem haktır. Susma, haykır, kıdem haktır. İş, aş, adalet, petrol işe emanet. İş, aş, adalet, petrol işe emanet. İş, aş, adalet, petrol işe emanet.